Herkese merhaba arkadaşlar. Gucci Town'u oynuyoruz. Oyunu burada. Bunu da açıklamalar kısmına koyacağım. Şimdi oyun birazcık kastına bakmayın. Şimdi burada ben bin yüz otuz T L biriktirdim. Bunun da bilmeyen yoktur yani. Paraları biriktirerek kendimize bir saç alacağız. Buraya giriyoruz. Işınlanma yerine bakın bir dakika on saniye. O zamana kadar ben bu dakika dolasıya kadar size her yeri dolaştırayım. Buraya gelmeden önce ilk önce buraya bize fotoğraf çek diyorlar. Ben şu kızı seçtim. Çok tatlı duruyor çünkü. Hemen göstereyim burayı da bakın. Böyle E diyorsunuz. Ki bir oyun başladı ya. Tam gösterecektim. Bakın. Heh, oyun başlamış. Böyle fotoğraflar çekiyorsunuz. Ben bunu tercih ettim. Çok tatlı çünkü. Neyse. Ondan sonra orada iki tane fotoğraf oluyor. Aslında bir başta bir tane, sonra iki tane oluyor fotoğrafınız. Sonra buraya götürecek sizi. Yani haritayı tanıtacak. Burada şey böyle bilgisayar gibi güzel bir yer var. Böyle oyunlarımız başladık şimdi. Arena yirmi üç, Arena on diye. Bunların bütün şeyleri var. Kırmızı ışık, yeşil ışık, engel parkuru. Ondan sonra bloklarımız sökülenler var. Engel kursu geldi mesela. Engel kursu güzel olur. Buradaki şu görmüş olduğunuz kırmızı çizgileri görenler olabilir mi bilmiyorum ama görenler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onlar bizi böyle yere atıyor yani. Şurada dans edenler varmış. Biz de dans edelim. Bakın bunlar kastettim. Bunu da yani bilmeyen yoktur. Benim gittiğim yerler başka aslında. Şöyle iki space'e tıklıyoruz. İki kere space'imize basacağız. Oo, bakın işte böyle atıyor yere. Ha, iyi tamam hadi gidiyoruz. Şam. Düşersek ne oluyor arkadaşlar? Oyundan aşağıya. İlk baştan mesela ben burada düştüm aşağıya, buradan başlatır. Çok saçma değil mi yani? Hü. Bakın beleşe geçtim. Bakın kız sıfırdan bir şey oldu. Karakteri yok şu anda, gözükmüyor. Ben onu geçmem lazım. Her oyunda yirmi lira veriyor kazanırsınız. Bakın bin yüz elli liram oldu. Başta bin yüz otuz liram vardı. Şimdi yüz yirmi oldu. Bakın böyle. Ben bazen de şöyle yapıyorum bunların karşılarında.
Yapıyorum. <laughs> Adamlar böyle bir hayal kırıklığına uyuyor tabii. Şurada birileri var. Tabi geriye gidersek otuz saniye içerisinde iki x, bir x, iki x, üç x diye indiriyor bizi aşağıya doğru. Nasıl mı? Bu sıralama katmanı var bunda. Böyle karşımıza bir ekran çıkacak birazdan. Birincisinin, ikincisinin, üçüncüsü. Bu saniye arası nereye gidersem oradan bir x, iki x diye şey yapacak kardeşim. Ne yapıyorsun? Gazel. Ondan sonra işte böyle yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar biliyorum hala kimse beni bulamıyormuş. Bakın şöyle. Böyle bakın ben beşinci olmuşum mesela. Şimdi sen üçüncüysen iki x mi gittin aşağıya, beşiye geçeceksin. Mesela dörtteysen bir x indiysen beşe gideceksin yine. Böyle yani. Katman katman. Kaybolan fayans. Ayakta kalan son oyuncu gözlerinden kaybolurken Kiremi Kore'ye hızlıca zıpla demiş bize kendisi. Tamam. Hep videolarda şey yapmış. Şurada mikrofon var. Kulaklık mikrofonu. İn, indirmeyi unutuyorum. Orada zıplıyorlar. Ben burada dans ediyorum. Şuradaki yerdekileri de toplayınız. beş veriyor. Bunlar çok iyi yani. Almadım. Ama hep bu oyunda zıplamamız lazım. Engel kursu gibi bir şey yani. Bu da. Of. Of düştüm. Düştüm. Aldım. Böyle you finish, you lost diye bir şey geliyor ekrana. Beşinci olursanız you finish. Beş üstü you finish, beş altı you lost oluyor arkadaşlar. Ama siz farklılık gösteriyorsanız lütfen bana bildirin yorumlarda. Bu dansı çok seviyorum. Bir de bunu. Bir de ayrıca Q'ya tıklayalım. Nerede? iki. Şunu. Birinci baştaki iki. Çok güzel değil mi? Bakın you lost dedi. Bir tane, bir tane şey yapmıştım. Ben şuradan zıpladım zıpladım. Oyunu bug'a soktum aldım. Dokuzuncu olmuşum bakın. Mesela bundan altı hep you lost aldı. You lost, you lost, you lost. Ya ben de you lost aldım. Bir sürü kişi you lost aldı. İnşallah yeşil ışık kırmızı ışık çıkar. Çünkü şu yeşil ışık kırmızı ışığı anlamayanlar varmış. Aha çıktı. Dualarım kabul oldu. Bakın şimdi bunda yeşilde gidiyorsunuz. Biliyorsunuz zaten Squid Game'den. Kır, sarıda duruyorsunuz. Kırmızıda ilerlemeyin. Kalın öyle. Donun kalın. E, göstereceğim şimdi de. İki tane farklı harita var. Bu zoru. Kolayı daha iyi. Bakın şimdi. Yeşilde şu anda ok. Un düşüyordu. Sarı oldu dur. Kırmızı oldu direkt.
Koş koş koş. Görmüş olduğunuz bu oyunun mantığı çok güzel. Arkaya koşmam lazım. Durdum ben aslında arkadaşlar. Siz şahitsiniz. Durdum. Oyun bazenleri böyle bug yapıyor. Yürüttürüyor karakteri yanlışlıkla. Ondan sonra şey oluyor. Ada Türkçe. Zaten ada isminin Türkçe olduğunu biliyoruz. Oyun yine kaslar çıkıp durmayacağım. Duracağım. Durmayacağım ne ya? Şey oldu. Kırmızı ışığa yakın ben bir kıpırdadım. Ondan sonra bir şey olmadı. Dur. Hani su yükselmiyor. Su yükseliyor yazıyor burada. Dikkatli okuyanlar varsa yorumlara yazsın yine yani. Hasta oldum. Ya yaz günü gibi ya. Arkadaşlar ama bizim yaşadığımız ülke birazcık böyle şey. Ülke ne? Şehir. Dur. Yaşadığımız şehir birazcık böyle şey, soğuk havaların. Bir de yaz gelmedi gitti arkadaşlar. Bilenler var ya, yaz gelmedi gitti. Dur. Ya arkadaşlar şuna bak ya. Şuna bak ya, kıpırdamadım. Karakterin sirin bozanına bak. Yeşil ışık, kırmızı ışık işte bu yüzden sor. Ben hayatımda bunu iki kere bitirdim yani. Kıpırda gitsin, bir şey olmaz artık, yapacak çaren yok. Yenmen lazım. You lost dedi, bir iki diye böyle düştüm. Bakın şimdi. Ne kadar düştük? Mesela biz mesela biz buradaymışız. Buradan buraya düşmüşüz. Şuradaymışız yani. Buraya düşmüş. iki x düştüm dedi. Allah Allah. Neyse yüz altmış beş T L var hala. bin yüz altmış beş. bin yüz altmış beş bir de. Ha, engel kursu geriden geldi. Böyle kendisi şey yaptı. Bazenleri tıkladığımda abi farklı istedim gibi. Güzel oluyor. Ben çok konuştum. Birazcık susacağım ve izlemeyi size vereceğim arkadaşlar. Bu arada kendim yaptım. Bunu soranlar oluyor bazen. Hmm. Bilgisayarlarda bunların tişört, tişörtte kreatif yeri var. Bedavaya. Oraya gidiyorsunuz arkadaşlar. Gittiğinizde zaten size ek bir puan kendisi kazandırıyor. Çok sağ olsun. Puan ne ya? Eskiden Robux yokmuş. O aldığımız bunlar falan hep Robux'suzmuş arkadaşlar. Siz biliyorsunuzdur umarım da. iki bin onlu yıllarda falan. iki bin onlarda. Bir de oyun birazcık kritik. Hiç düşmemem lazım. Checkpoint aldım. Neden? Ne alaka acaba?
Zıpla. Ben kasıyor oyun ya. İki spice, iki spice. Tam şöyle böyle gelmişti bir tane şey bir ittirdi beni buradan. Hayatımın yiyeceği en mutlu şeyi almış. Aa ben almadım. yirmi papelimizi aldım. Uy, gel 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 gel. Şu alo kıyafet şunları nasıl yapıyorlar anlamıyorum bak. Kız. Üstünü böyle yeşil falan yapmış. Bunları nasıl yaptıklarını telefonda bir videomda olursa anlatırım, gösteririm. Arkadaşlar a bir yeşile tıklamış, bir ten rengimize tıklamış. Böyle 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 tıklayıp tıklayıp durmuş. Tıkladığında da aynı böyle olmuş işte. İğrenç olmuş. Bunlara da Allah çarpıyor ya. You finish it. Aa, eksi iki, eksi üç oldu ya. Haksızlık bu ya. Niye düşüyor ki? Neyse mesela ben neredeyim be? Heh, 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 buradaymışım. Onun üstünde. Dörtteymişim. Çok güzel bir beynim var yani. Dur şurada. Heh, renk blokları. Ekranda gösteren eşleşme renklerine kırarak koş. Color blok gibi. Bunun videosunu çekmedim ben. Çekerim bir gün. İsterseniz çekerim. Color blok. Güzel olur. Bunda karakterler var Roblox'ta. Öyle karşınıza çıkabilirim. Ama Roblox'suz yani arkadaşlar. Bakın böyle bir tane oldu. Ekranda bakın şurada gelecek. Biliyorsunuzdur ya. Şurada gelecek. Red diye mesela. Of. Bu renk geldi. Okyanus mavisi. Na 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 na. Ben bununla hep böyle dans ediyorum. Koş koş koş. Tam da bunun üstünde durmasına ne demeli? Burada iki kişi düşmüş. Onu alacağım arkadaşlar.
Ha düştü. iki bin doksan, bin iki yüz doksan lira oldu. Çok az kaldı yani. kırk, ödülüm kırkmış aslında. Aldım ama. Ödülü buradan verdi. Çok sağ olsun. Denk gelsin güzel bir şey artık. Tıklıyorum şu anda. Yükselen gülsün. Suya düşmeden biriktirmek için yarış. Ne? Yükselen gelgitler. Unuttum bunu. Çok bilemedim. Yükselen gelgitler. Kırmızı ışık, yeşil ışık olsa anlarım. Aynısı gibi. En son değil. Ortada gitmek önemli bunda. İlk önce de gitsem bir şey fayda etmiyor yani. Ya git ya. Senin yüzünden gözümü göremiyorum. Düşeceğim şimdi aşağıya. Bok kafalı. Tüh, tüh, tüh. Ya Rabbi bıktım bak bundan ya ya. Bunlardan bıktım. Böyle kapatıyorlar. Kapatmayın bari. Kaldırın gitsin. Yazıları yazmayı versin şunların. Üstünde isimleri. Bende de takma isim yazıyor. Bek. B. C. O an bir şeyler diye geçenki videoda Adopt Me videomuzda onu açıklamayı unutmuşum. Açıklayamamışım. Neyse buradan yine yirmi papelimizi aldık biz. bin üç yüz on. bin üç yüz on. Tamam az kaldı. Kaç geldi? iki yüz doksan kaldı. Yok iki yüz doksan değil. yüz, yüz doksan, yüz doksan. İyi yüz doksan biriktiririz. Gösterecektim. Bir tane daha video çektim. bin dokuz yüz iki dakika diyor. bin dokuz yüz iki dakika. Zaten benim oynadığım dakika o kadar. Ben gideceğim onu bir tane şey yapmak için onu mu bir video kaydedeceğim? bin dokuz yüz iki dakika video çekilmiyor ki zaten. Kapanır gider. Bir saat, iki saat en az. Ya yirmi dört saat seçen, seçen. Koy yeşil, koy yeşil şu. Bir de hemen gitsin şu. Böyle zıplayabiliriz. Kırmızı. Boy. Ya bir git ya. Herkes gelip duruyor. Pss, oraya gidemedi bak. Dışarı olmadı kızım. Saat olmadı. Ben nasıl konuşuyorum? Neyse bugün birazcık değişik oldu. Koş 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 koş. De. Neyse boş verin zaten çok önemli değil. Ben bin üç yüz on liram var hala. Uf, yine para kazanıyoruz. Biz dans edelim. Uy.
Şey, Roblox Mason'ın saçına benziyor. Hani onun şey saçı böyle. Arkadan iki tane. Şu kızın saçını alacağız. Bu saç tokalı böyle bulanık gözüküyor ya. Bak bu. Göstereceğim. Bu. Şu küçük saçı alacağız. Küçük de değil yani. Omuzlarda falan güzel saç. Benim yüzüme ne demeli? Yüz çok kötü. Ben sevmiyorum yani bu tür. Aa boğazım. Hasta olduğum için arkadaşlar böyle oldu. Kaybolan paramızda kırmızı hızlıca koyuyor. Paraya hızlıca zıpla. Zıpla demiş. Space. Biz niye havadayız geriden? Ya bir yerde başlasan biz diyor. Oha nasıl oldu o ya? O nasıl oldu? Gördünüz mü? O kadar kolaydı ki. Bunda bazen de hep zıplamamız gerekir. Bazen de hiç zıplamamız gerekir. Aklından ne geçiyor acaba? Aklından ne geçiyor? Hiçbir şey yapamamak. Aferin. E, ciddiyim ben, hiçbir şey yapmıyor ya. Öyle dimdik oyun başladığından beri bekliyordu. Ben görüyorum. Şunu şuradan bir keresinde ben almıştım. Çok iyi. Bakın kardeşimiz kaç almış. Nerede o? Şurada. <laughs> Allah'ım. Tamam tamam. Gülmeyeceğim. Ben de ikincideyim. Tamam. Güzel. bin üç yüz elli. yüz elli kaldı ya. Son yüz elli bin beş yüzün birikmesine. Yolda çıkan her engeli aşabilirsin. Ha bu da şey gibi engel kursu. Engel kursu yazıyormuş zaten. Bu da, bu da başkası, bu daha güzel oluyor. Daha kolay. Şimdi sizlerle güzel bir daha engel kursu yapacağız. Hem bu daha renkli, çok tatlı. Ben buradan gitmek istiyorum. Buradan gitmek daha eğlenceli. Çünkü böyle hızlandırıyor, hızlandırıyor, bir şey yapıyor. Oradan gideceğim. Burası zor geldi birazcık. İki saat bekliyorsun yani. Değmez. Dümdüz gitmek mi? Buradan parkurlarla gitmek. Parkur tabii ki de. Sabun parkur. Parkur değil tabii ki de. Sabun parkuru bunlar arkadaşlar. Sabun parkuru. Ha. Aa, ne ya? Ne oldu orada az önce? Yapacağınız oyuna bizim sizin ben. Ya madem yapacaksınız oyunu bari engelsiz yapın şurayı. Şuna bak. Geçti gitti adamlar ya. Aa az önce düşüyordum ha. Az önce düşüyordum.
Her zaman zıplamayı tercih ederim arkadaşlar. Her zaman zıplamayı tercih ederim. Yani geldi. Buralardan tıp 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 yirmi T L mi? yirmi papelimiz. Ne ya? Ne bize? yirmi G G C G C verdi. Biz de dans edelim. Boo, you finished. Kaç aldık acaba? beş. Edit yapacağım da edite başlayayım. Tamam, Clear block. Kulaklık tak çıkart yaptım. Ben hala dans ediyorum. Biz niye havadayız? Niye biz görünmez? Niye biz değiliz? Niye biz açık böyle gözüküyoruz? Düşüyordum. Boy. Tam o, o ne ya? Oraya ben gitmem. Hepinize yazıklar olsun. Hepinize cidden yazıklar olsun. Ya Rabbi. Oo. Onu almam lazım ya. Şu kız da çok aç gözlü ha. Robux'u var, hala almaya çalışıyor. Tipsiz. Tipsini tükürdüm benim. Ben göstereceğim size. Al. Ben aldım. Ne oldu? Ben aldım. Orada. Almışsın zaten. Ne yapacaksın? dört yüz kırk beş lira. Hala oradaki parayı almaya çalışıyorlar aç gözlüler. Neyse bu kırk almış. Bayağı iyi almış yani. Ben yirmi almışım. Neredeyim ben? Buradayım. Birinci olmuşum. Zaten serverin yarısı birinci olmuş. Siz söz, serverde kaç kişi var abi? Ben buradayım. Yükselen gelgitler su düşmeden bitirmek için yarış. Yine mi şu gelgit geldi ya? Uf, çok gıcık oluyor. Düşüp dur düşüp duruyor. Düşürüp düşürüp duruyorlar. Onu süre akıp gitmiş. yirmi bir falan olmuş. Bak, her zaman ilk ben başlıyorum. En sona ben kalıyorum.
Bu sefer en sona ben kalmışım yine ya. İkinci olmuş. Şu kız nasıl öne geçebildi anlamıyorum ya. Git bir kızın. Daha uzun yolu mu seç? Oyunum kasmasa zaten daha iyi olacak. Fan çalışıyor mu bu arada? Dedim ya ben size. İlk önce ben başlarım, en son ben bitiririm dedi. Fan çalışmıyor abi. Oy, fanı çıkarttım, aniden kasmaya başladı. Tamam. Bu arada arkadaşlar bu bin beş yüz olsun, direktman alacağım zaten. bin dört yüz altmış beş olmuş. Çok az kalmış. Kaç kaldı? Kaç dedim? Dur düşünüyorum şu anda. otuz beş kalmış. altı, üç daha, dokuz, beş, beş daha on. Evet. <laughs> At, otuz beş kalmış. İyi, otuz beşi biriktiririz şimdi. Bu kolay oluyor. Blok. Şurada bir şey bulmuş. Sen niye beni takip ediyorsun ya? Biliyordum ya. Onu almam lazım. Biliyordum. dört yüz seksen ne? yirmi. on beş toplamışız bu sefer. İyi iyi. beş yüz, bin beş yüz beş. Oho, yaşasın. Biriktirdim sonunda. Oyundan çıkabilirim. Bu buggy'dir. Bir şey anlamadım ama neyse. Sana ne benim ne alacağımdan. Neresi bu şupu şimdi ya? Unut da ha şurası. Buraya gidiyoruz. Gucci, Gucci, Gucci Şup. Evet, Gucci Şup'a gidiyoruz. Görmüş olduğunuz şu ışınları görüyor musunuz? Mavi mavi. Oraya gideceğiz. Bir dahaki bölümde saçı tanıtırım. Takarım takarım saçı tanıtırım size. Güzel. Şu ne anlamadım kulağımdaki. Bu yüzle beraber geldi. Anlamadım. İlk başta bu e eşyayı veriyor. Ondan sonra bir şey oluyor, bir şey oluyor. Oo, dakika uzamış ondan. Dakika uzamış ondan kasıyor. Normalde kasmaz bu bilgisayar. U G C hadi gidelim. Sadece Arsenal'in başında iki saat boyunca bağıran ben. Heh. Gelmiş. Ben bunu kon- kontrol edeceğim. Gelmediyse bu oyunu da bağlayacağım arkadaşlar.
Geldiğini yorumlarda belirtirim. Hadi bay bay.